Allah! Doktor! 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 Doktor!
Siz burada bekleyin.
Benim gitmem gerek. Kimsenin beni bulamayacağı bir yere gitmem gerek.
Anne, anne sakin ol. Yalvarıyorum sakin ol. Ne olur ya.
Ya nasıl sakin olayım Tuğba? Nesrin'i bıçakladım. Birini öldürdüm. Ben birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Ya o kız bu eve girme cesaretini nereden buluyor anlamıyorum. Şu başımıza gelene bakın ya.
Şu anda önemli olan o kızın sağlık durumu. Böyle münakaşa etmenin alemi yok ki.
Sultan Hanım, eniştem o yüz vermeseydi bu eve girme cesaretini gösteremezdi.
Handan, bağırıp çağırıp ortalığı karıştırma. Ortada ölüm kalım meselesi var. Münakaşa etmenin alemi yok ki.
Çok güzel. Sultan Hanım, ben Cüneyt'in numarasını buldum.
Allah'ım ne olur ölmesin.
Cüneyt, Nesrin senin kuzenindi değil mi?
Ya bu Selda Hanım neden bıçaklamış Nesrin'i?
Nesrin bana bu evden defolup gitmemi söylüyordu.
Ha, yani bu yüzden mi bıçaklamış?
Nesrin artık bu evin hanımının kendisi olacağını söyledi. Selda Hanım'la o sinirle tezgahta duran bıçağı aldı. Sonrasını biliyorsun zaten.
Bilmediğim bir numara. Efendim?
Alo Cüneyt, ben Sultan.
Buyurun Sultan Hanım.
Nesrin'in durumunu merak ettik de.
Şu an kendisi acilde. Doktorlar da henüz çıkmadı. Bir bilgi vermediler yani.
Bizi haberdar et olur mu çocuğum?
Tamam, tamam Sultanım. Sultanım aradı.
Sizin artık burada işiniz yok. Hadi, hadi gidin hadi.
Bana bak. Ya ileri geri konuşup benim asabımı bozma şurada. Allah'ını seviyorsan sus.
Seni polise şikayet edeceğim. Kızıma yaptıklarının hepsini fitil fitil burnundan getireceğim senin.
Cüneyt yapmadı.
Ya. Cüneyt yapmadıysa kim yaptı o zaman? Allah topunuzun belasını versin inşallah.
Lan bana bak. Kızının acısıyla bunları söylüyorsun diye ağzımı açmıyorum ama yeter. Yeter, sus bak, canını çok kötü acıtırım senin ha.
Doktor, kızım nasıl?
Korkulacak bir durum yok. Boşluğuna geldiği için bıçak diğer organları zarar görmemiş. Şimdi odaya alıyorlar.
Çok şükür. Peki görebilir miyim onu?
Elbette.
Neyse ki önemli bir şey değilmiş. Sultanıma haber versene.
Evet. Merak içindedir onlar da. Yani Sultan Hanım, Nesrin'in korkulacak bir şey yokmuş. Şimdi doktorlar söyledi. Merak etmeyin siz de.
Nesrin acımayacaktır. Kesinlikle annemi hapse gönderecek. Annemi. O benim annem falan değil. Nedense onun hapse girmesini istemiyorum. Bunu kaldıracak kadar güçlü değil.
Sultan Hanım'ı aradım. İpek.
Bir şey mi dedin?
Sultan Hanım'ı aradım dedim.
Önemli bir şey olmadığını öğrenince rahat etmişlerdir. Şimdi de şikayet edip etmeyecek korkusu sarmıştır onları. Bence kesin şikayet edecek Nesrin.
Anneciğim gel ne olur.
Selda kızım, söyledim ya. Nesrin iyiymiş, Cüneyt söyledi. Merak etmeyin dedi. Bak verilmiş sadakamız varmış.
Kesin şikayetçi olacaklar.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu